Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. <clears throat> Hesabıma uzun zamandır girmiyordum. Geçen hafta mı ne girdim? Ya, oyuna devam edelim. Önce bir dur, ona saldırmadan önce şunlara falan bakalım. Burada ne? Bir dokuz yüz altın bunlar. Şunu alayım. Şu güzel, güçlü bu. Şunu alayım sonra. Şunu aldım mı? Şunu da al. O kas. Nerede? Ha, şurada. Oyuna bayağı da girmiyordum. Bayağı değişmiş yani. Ha, bir sürü şey olmuş. Yeni Supercell oyunu neymiş? Hayır hayır hayır. Dur, girme girme girme, sakın girme girme. Ha, tamam. Şuradan bana saldırmışlar mı? İlk önce ona bakalım bir. Ha, bana saldırmışlar. Şeyini göremiyoruz. Neyse. Sadece bir tane kalmış. Bu sağlam mı? Sağlam. Burası sağlam. Buna saldıralım. Gitsin, buna saldıralım. Devam ediyor değil mi? Ha, tamam. Şimdi şuradan saldıralım. Tamam. Şunu da koydum. Tamam. Şunu koydum bir de. Bir de şunu koyayım. Ay Allah belanı ya. Ananı. Neyse dur, halledeceğiz. Şu onu vurur mu? Vurdu, tamam. Koçbaşını riske alsam mı? Al lan, risk al. Ya ay ananı, neyse. Ya dedim güçlü bir şey çıkacak, tahmin ettim. Hadi. Ah be. Şunu koysam bunu vurur. Bir de şunu koyarım.
Tamam. Bitti senin işin şimdi. O ananı. Ah lan nasıl ya? Oğlum dur ben bunu vururum uzaktan. Aha kendi kendine öldü tamam. Oğlum, bir vursam ölecek de. Ya ecdadını var ya. O ecdadını. Analı bacını. Ölme, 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 ölme. Sakın ölme, sakın ölme. Tamam. Şöyle devam et. <laughs> Ölme lütfen sen de. Tamam vurdum bir tane. Onu şunu da vurdum mu? Hadi. Tüh be, altı yüz doksan altı ile iyi gidiyordum. Yine de iyi ilerledim. Kaça düştü? bin iki yüz olması lazım ya. bin iki yüz, bin altı yüz olmuş da alırız ya. Alırız alırız. Alamazsam da yani ne bileyim. Alırız inşallah. Yani neyse. Evet. Bayağıdır video atmıyordum. Yani dedim video atayım. Bunu böyle koysam. Şunu da şöyle koysam. Böyle iyi. Aynen böyle güzel. Şöyle P K attım mı? Şöyle okçuları çakarım. Hemen şöyle şöyle. Hay amanı. Dur. Hemen geliyorum. Şunu koydum şuraya. Bakın oraya inşallah koyacak. Hadi şunu da attım mı şuraya. Şunu şöyle koy. Allah be. Hadi. Ah tamam. Hadi şurayı al anan amını. Çak şuraya şunu. Ya bir dur ilerleme arkadaş ya. Dur ya. Lan at o amına koyayım. Sikeyim seni. Ver oraya basarı amını sikeyim. Tamam böyle devam et. İyi güzel. Güzel. Siktim attım. Ne gülüyorsun lan, ne gülüyorsun amına koydum. Aldık ya işte amına. Deli mi ne ya?
Gel. Almam lazım. Tilt oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu şöyle koysam. Şunu da şöyle koysam. Tamam. Şimdi dur kankam. Ben şunu koyacağım. Ben bunu böyle çakacağım. Biraz taktiksel ilerleyeceğim. Tam Pekka'yı da çaktım mı ilerleriz böyle de dur. Allah için şu devi koy ya. Ha, ölsen öl öl öl, sen hasar verme ya. Ananı. Neyse devi çakalım. Devle iyi ilerleriz. Hadi. Koydum devi. Ananı. Tam iki bin sorun yok. iki bin. Ay ananı ya. Aldı aldı. Aldı aldı. Ne gülüyorsun amına? Alıyor, savaşıyoruz ya işte. Ay, sinir oluyorum ya. Neyse alacağım ben bunu. Taktım kafaya. Şunu alamayı da şunu alırız. Yani biraz zor. O yüzden ne yapacağım? Şunu koyacağım. Tamam. Gel bunu koy şimdi de. Silahşörler siker atarım. İnşallah. Tahminim öyle. Hadi. Ah be dur. Şurayı kazanmam lazım. Çocuğu öl öl. Öl lütfen, öl lütfen, öl lütfen. Ya nasıl ya? Kanka ölse var ya. Bir iskelet yüzüne öldük ya. Üf, oraya bir silahşör atardım ben. Direkt tak tak giderdi. Ha, saldıracak adam da kalmadı. Neyse. Güzel ilerledik yine. Ki gene kesin ikinci olacağız ama.
Ama bak sen adamın bir tane daha varmış amına koyayım ya. Ben diyorum hani bu adamın sonucu bir tane daha varmış. Ne oğlum çocukları ya. Neyse. Şundan devam edelim. Ya hadi sene ya. Hadi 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 hadi. Heh, tamam oldu. Şimdi sen onları mı attın, gel. Tabii hata yaptım ama olsun, tamam. Bunları ben alırım ya. Bunlarla sokar atarım. Enes Patos çatos çatos yaparım ben bunlara. Hadi be. Hadi. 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 Vur artık. Ah tamam, vurdu. on ikiye kadar boşuna kasmadık ama. İyi denemeydi. Orası benim sikimde bile değil artık. İstediğin gibi ilerle. Ben buradan devam edeceğim. İskeletleri dağıtalım. Prensi attım, iş bitti. Hayda Allah Allah, hem başıma dert misin ya? Harbi başıma dert ya. Hadi hadi. Vur vur bir tane daha. Orası umurumda değil. Vur. Ya bana şunu yaptıracaksın ya. Al şunu. Ay sokacağım sana. Heh tamam. Bu çok güzel, bunu çok seviyorum. Güzel. Emoji. En sevdiğim emojilerden biri. Ya anladık kardeşim, Supercell oyunu yeter ya. Allah Allah.
Tüh be. Yanlış yaptık. Şöyle vurdum. Allah belanı ya. Oğlum bak seni var ya yatırıp yatırıp sikeceğim ben, göreceksin sen. Seni var ya hayatının sonunu getireceğim senin. Seni sikeceğim oğlum. Yani amını sikeceğim amını. Göt deliğine boşalacağım seni. Sen göreceksin şimdi o hakayı. Amına koyduğum. Vur şuna vur. Hadi. Hadi. Tamam noobsun. Hadi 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 lütfen iskelet koyma yoksa ecdadını sikerim. Ecdadını sikeyim orospu çocuğu. İskeletini sikeyim senin iskeletini amına kodumun evladı. Lan al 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 anasını sikeyim al. Orospu çocuğu. İskeletini sikeyim senin. Al al onu da al. Al, ecdadını siktiğim. Ecdadını siktiğim, ecdadını yaladım. Ecdadını sömürdüğüm seni. Lan orospu çocuğu alsana şunu. Hah tamam ya. O ibne ikisini de almış olabilir ama ben taktiksel ilerleyeceğim. Bak şimdi siksok yapacağım ona, siksok. Ona siksok yapacağım. İyi izle. Önce şuraya şunu koyuyorsun dayı, tamam mı? Ondan sonra dur şuraya valkür atacağım. Tamam mı? Şimdi buraya prensi çaktım mı bitti iş. Ya ay ananı sikeyim senin, dur. <coughs> Ay. Ne yapıyorsun amını sikeyim. Ya of, planladığım gibi olmadı, bir dakika. Hadi orospu çocuğu hadi ya. Ananı sikeyim ananı. Ya o anana var ya, anana anana. O ananı ananı anan. Anan özellikle anan. Özellikle anan. Özellikle annen. Orospu evladı seni. Piç. Ananı sikim oyundan. Ha. Of. Evet arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Kanala abone olup videoda katmayı unutmayın. İşte hadi kapa ya.